Hayat Dolu Sofralar'dan herkese merhaba, ben Tülin. Sert ve zor bir kışın ardından havaların ısınmasıyla bu sıcaklık sofralarımıza da yansımaya başladı. Sofralarımızda zeytinyağların ve salataların yer aldığı bu güzel havalarda ben de sizlere sofralarınıza renk katacak yemyeşil bir salata tarifi vermek istiyorum bugün. Malzeme listesine göz atmadan önce abone ol butonuna bir tıklarsak çok mutlu olurum. Evet, malzeme listemize bir göz atıyoruz. Ardından da sizi tarifle tanıştırayım. Şimdi tarife geçiyorum. Öncelikle karideslerimi haşlayacağım. Aslında ben kabuklu karides almayı daha çok tercih ederim. Fakat bugün balıkçımda hazır ayıklanmış karides bulunca daha hızlı hareket etmek adına soyulmuş karidesle yapacağım ve tenceremin altını açtım, içine su doldurdum ve bir çorba kaşığı kadar da sirke ilave ettim. Bunu koyma sebebim karideslerimdeki balık kokusunu çok hissetmemek için. Sirke balık kokusunu bastırdığı için o yoğun balık kokusunu hissetmiyoruz böylelikle. Şimdi suyum kaynayana kadar ben avokadolarımı soymaya başlıyorum. Evet, avokadolarımı soymaya başladım. Tamamını bu şekilde soyup dilimleyeceğim. Çok hızlı hareket edeceğim. Çünkü avokadoyu çok bekletirsek çabuk kararır. Şimdi hemen soyup üzerine limon döküyorum. Avokadolarımı soydum. Bu arada suyum kaynadı. Hemen karideslerimi ekliyorum. Bazılarının içi siyah çıktı. Onları temizleyeceğim. Salatamızda o siyah görüntüyü görmek istemiyorum çünkü. Bazıları da böyle tertemiz çıkıyor. Aslında avokado çok eski tarihi olan bir sebze değil bizim mutfağımızda. Ama son zamanlarda çok trend oldu. Hem diyet menülerinde hem sağlıklı misafir sofralarında çok yer aldı. Birçok şeyde de çok kullanır olduk.
Benim de çok sevdiğim bir tat. Aslında bu biraz tartışılıyor. Meyve statüsünde de geçiyor. Ben sebze diyorum çünkü hani tadı tuzu yok anlamında tatlandırdıkça tatlanan bir şey. Fakat aslında meyve demek daha doğru sanki. Yaz gelince sofralarımızda salatalara, zeytinyağlı yemeklere daha ağırlık vermeye başladık. Dolayısıyla da avokado da hem kahvaltılarımızda hem salatalarımızda çok yer alıyor. Ben de çok sık kullanırım. Çok sevdiğim bir meyve diyeyim. Sebze, meyve kararsız kalıyorum ama galiba meyve demek daha doğru. Avokadoları soyarken çok hızlı hareket ediyorum çünkü çok çabuk renk değiştiriyor. Hemen limon sosuna batıracağım. Evet, karideslerim de yaklaşık 3-4 dakikadır haşlandı. Hemen onları da çıkarıyorum. Bu salatayı yaparken mümkün olduğunca hızlı hareket etmek gerekiyor. Çünkü karidesin de çok soğumasını istemiyorum. Avokadoların da çok beklemesini istemiyorum. Sosla birleştiğinde ılıkken karides lezzetini daha da arttırıyor. Sosu içine çekmesi için karideslerin çok soğumasını beklemiyorum. Evet, avokadom da hazır. Hemen ardından salatalıklarımı da dilimliyorum. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz yeşil. Bütün sağlıklı sebzelerin, yeşilliklerin bir arada olduğu bir salata yapıyorum sizlere. Evet, şimdi salatamızın sosunu hazırlayayım hemen. Limon suyunu koydum. Hardalını ilave ediyorum. Mayonezi ekledim. Şimdi bu müthiş sosla birleşince bu yeşillikler müthiş bir tat çıkacak ortaya. Tuzunu da ekliyorum. Zeytinyağımızı da ekleyelim.
Sosum hazır. Şimdi buraları bir toparlayayım ve salatamı yapmaya başlıyorum. Salatamızı yapmaya devam ediyorum. Şimdi hepsini birleştireceğim. Avokadomuzu koydum. Karideslerimizi ilave ediyorum. Taze soğanımızı ekledim. Dereotunu kattım. Fazla olan tabakları kaldırdım. Ve maydanozu ekliyorum. Bol yeşillikli bir salata. Ve kapari ekliyorum. Kaparimizi de bolca kullandım. Ve salatalığımızı da ekleyelim. Şuradaki fazlalıkları kaldıralım. Salatamız şu anda şöyle bir karıştırayım. Gördüğünüz gibi hem çok fresh hem de çok zengin bir salata yaptım. Bu salata tarifini misafir sofralarınızda da kendinize de her yerde kullanabileceğiniz tarzda bir salata tarifi. Hem lezzet hem görsellik hem fresh hem sağlık açısından da çok lezzetli bir salata yaptım. Şimdi salatamızı son bir kez daha karıştırıyorum. Sosuyla da bir karıştırdım. Evet, salatam hazır. Hem görselliği hem lezzeti gerçekten çok ekstra bir salata oldu. Bu salatayı yapma sebebim aslında birkaç gün önce arkadaşımın bana telefon açıp bana çok farklı lezzetli bir salata önerin var mıyla yola çıktım. Aklıma gelen bu salataydı. Bunun tarifini onunla paylaşınca bunu neden kanalımda da paylaşmayayım dedim. Onun için bu salatanın aslında hatırlatması yakın arkadaşımın sayesinde oldu. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Eğer hala kanalıma abone de değilseniz lütfen abone olmanızı öneriyorum. Diğer farklı özel tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Video bitmeden ben dayanamayacağım, bir kaşık tadına bakacağım. Sizlere de yorum getireyim hem.
Enfes olmuş. Gerçekten mutlaka denemenizi öneriyorum. Ben devam ediyorum. Hoşça kalın.